Değerli milletvekilleri, Azerbaycan'dan dönerken düşen askeri kargo uçağımızda şehit verdiğimiz vatan evlatlarından biri de Tekirdağlı hemşerimiz Astsubay İlker Aykut'tu. Binlerce Tekirdağlı bir insan seli oluşturduk. Yek vücut tekbirlerle, dualarla uğurladık ebediyete şehidimizi. Allah bir kere daha rahmet eylesin. O günden bizlerin hatırasına, Tekirdağ'ın da tarihine kazınması gereken o vakar olmalıyken biz günlerdir kınama mesajları alıyoruz. Kınama mesajlarıyla doluyor posta kutularımız. Atatürk'e saygısızlığı kabul etmiyoruz diyor Tekirdağlılar. Kim tahammül edemiyor Atatürk'e diye soruyorlar. Şehide saygısızlık bu yapılan diyorlar. Neden? Çünkü şehidimizin cenazesi başlarken cenazenin kaldırıldığı caminin minaresindeki Atatürk fotoğraflı Türk bayrağı iddia o ki, dilerim ki mesnetsizdir, İddia o ki müftünün talimatı üzerine kaldırıldı. Yerine Atatürk'süz bir Türk bayrağı asıldı. Şimdi bu işin savunmasını biliyoruz biz. Yani Türk bayrağının şekli bellidir. Bazı şahsiyetlerin böyle bir talimat verilmişti geçmişte. Bazı şahsiyetlerin yerleştirildiği bayraklara izin vermeyin diye. Bir, Atatürk bazı şahsiyet değildir. O bayrağı bizatihi borçlu olduğumuz kişidir. İki, şehit cenazesinin ortasında en hafif tabirle iş, işgüzarlık olan böyle bir şeye ne gerek var gerçekten? Binlerce acılı insanı daha da acıtmak, binlerce öfkeli insanı daha da öfkelendirmek dışında neye yaradı şimdi bu iş? Başı göğe erdi mi mesela yapan arkadaşların? Ben hala inanamıyorum, inanmak istemiyorum, konduramıyorum kendi şehrime. Cumhuriyete sadakati, Atatürk'e sevgisi tartışılmaz. Evladı Fatihan Tekirdağ'ın böyle bir rezaletin muhatabı olmasını gerçekten içime sindiremiyorum ve utanç da duyuyorum burada böyle bir konuşma yapmak durumunda kalmaktan. Türk bayrağını minarelerden Atatürk posteri sökerek koruyamazsınız arkadaşlar. Dün Yavuz Aydın da bahsetti. Türk bayrağına saygıysa mesele, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren mesela vatandaşımızın yakasında Türk bayrağı ile birlikte yer alan, tıpkı al bayrağımız gibi üzerinde ay yıldız bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayraklı rozeti çıkarttırmazsınız mesela. Türk bayrağına saygıysa mesele, burada bu kürsüde paçavra açılmasına göz yummazsınız. Zamanlama da çok manidar. Daha birkaç gün öncesinde çünkü bu olayın Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen yedinci yıl dönümünde Türk milleti için minnete de vefaya da yasa da denk gelen o anlamlı günün arifesinde Atatürk'e kurtardığı ülkenin camilerinde, kurtardığı camilerinde ambargo uygulanmasının hemen üzerine yaşandı bu olay. Yapmayın bunu arkadaşlar. Atatürk'ü cami cemaatinden, cami cemaatini Atatürk'ten koparmaya çalışmayın, koparamazsınız. Onlar birdir. Atatürk bu milletin ta kendisidir. Bütün hasletleriyle kendisidir. İnancı da dahil. Birkaç tarihi hatırlatmayı yapmak lüzumu hissediyorum. Üst üste yaşanan bu kadar rezalet üzerine Anadolu işgal edildiğinde düşmanın ilk hedeflerinden biri bugün Atatürk'ün anının adının anılamadığı o camilerdi. Gazi camileri var bakın bu ülkenin. Başka izaha hiç gerek yok aslında. Yunan işgali sırasında yakılan Güneyköy Eski Camisi yıllarca Gazi Minareli Cami diye anıldı. Yüz yıl geçti, üzerindeki top ve kurşun izleri hala geçmedi. İşgalciler Çanakkale'de boğazladıkları Müslümanları domuzlarla birlikte camilere doldurdular. Karatepe'de Kuvayi Milliye'ye destek olan köylüleri Sekiyurt ve Ahmetler camilerine doldurup kurşuna dizdiler. Yetmedi, ölmeyen olursa diye tek tek süngülediler. Yetmedi, benzin dökerek içindeki cesetlerle birlikte camiyi ateşe verdiler. İzmir'de kadınları camilere doldurup ne yaptıklarını söylemek istemiyorum. Tarih bilen herkesin malumu. Şimdi Bursa, Manisa, Balıkesir, Aydın, Gaziantep bu illerin herhangi birinde, herhangi bir sokakta, herhangi bir tarihi camiye rastlayamazsınız ki hala duvarları, minareleri top mermilerinin izleriyle bezeli olmasın. Ben demiyorum, Yunan kaynakları diyor, Kurtuluş Savaşı verilmemiş ve kazanılmamış olsaydı Anadolu'da ne İslam'dan bir numune ne İslamiyet'ten nişane kalacaktı. Pek çok minare çan kulesi olacaktı Yunan kaynaklarında geçen ifadeyle. Velhasıl bugün camilerimizde, o camilerde ezanın okunmasını, okunabilmesini
Buyurun tamamlayın.
Okunabilmesini de borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'e rahmet okuyamayanlara bakınca ben tek bir şey diyebiliyorum. Biz keşke Yunan kazansaydı diyen, ömrünü Atatürk'e hakaretle geçiren meczupları öldü biliyorduk. Bazılarının zihninde yaşıyormuş meğer. Yazık gerçekten. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.